Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum. Didim Akbük'te çok güzel bir arsa tanıtımı için buradayız. Didim Akbük'ün tam kalbindeyiz. Denize mesafesi 400 metre. Kurumsal marketlere, sağlık ocağına, okula, çarşıya yürüyüş mesafesinde. Araba kullanmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Tanıtacağımız arsa kooperatif arsası, tip projeli örnek evleri bunlar. Hemen çarşı AVM sol tarafında kalıyor. Ana caddemiz de orası. Biz burada ara caddedeyiz. Çok güzel bir lokasyondayız. Arsamız tip proje dedik. Hemen örnek olarak şu evlere bakabiliriz. Bahçe payına bakalım. Yan komşularımızın ne kadar alanınız kalacak? Siz bunu kendiniz değerlendirin. Burada tip proje. Projeniz hazır belediyede. Oraya gidiyorsunuz. Taslağını çizip gelip hemen burada inşaatına başlıyorsunuz. Birazdan yapacağınız inşaatla alakalı da detayları vereceğiz. Hemen şurada bitişik nizamı yapılmış. İlk yapılan evlerden bir tanesi. Şu arada yürüyüş yolumuz var. Bizim size tanıtacağımız arsa bu arsanın hemen arkasında. Bu bölgede arsa bulmamız gerçekten imkansız derecesinde. Çünkü böyle kıymetli yerlerde, merkezin tam göbeğinde arsa bulma şansımız gerçekten çok zayıf. Var olanlar da satmıyor. Olanlar değerlendiriyor, kendileri yapıyor veya orada dursun, benim ihtiyacım yok diyor. Ama biz burada güzel bir arsa bulduk. Hemen de çekimini yapıp sizlerle buluşturmak istedik. Fiyatımız 3 milyondan çok cüzi bir pazarlığımız var. Lokasyon olarak bu bölgelerde gerçekten bu rakamlar çok ciddi rakamlar değil. Çünkü burada araca hiçbir şekilde ihtiyacınız yok. Bütün noktalara yürüyüş mesafesindeyiz diyelim. Hemen burada bir evimiz var. İlk yapılan evlerden en ön cephe. Biz en ön cephenin bir arkasındayız. Sitemizin içinde, yani kurulmuş olan kooperatifin içinde çok büyük park alanları da var. Bunlar kooperatiften fes oldu. Yani burada herhangi bir aidat ödemeniz, hiçbir şeyiniz yok. Hemen böyle bir bakabilir miyiz? Bir gelebilir misin? Binamızı yaptıktan sonra bu ön tarafta kalan bir bahçe. Yan tarafta şu büyüklükte bir bahçe alanımız kalıyor ve arka cephede de, şu cephede de arkadan giriş kısmına giren bir veranda alanı ve küçük bir bahçe payı kalıyor. Bence yeterli. Akbük'ün merkezinde böyle bir arsayı bulduk. Bunu da sizinle hemen buluşturmak istedik. Size tanıtacağımız arsa hemen burası. Buradaki koordinatlara bakarsak siz şurada bitmiş olan bahçenin sınırından buraya kadar geliyorsunuz ve arkaya doğru devam ediyorsunuz. Yapacağınız inşaat buradaki binanın sırtına denk geliyor. Yani tip proje bitişik nizam dedik. Sizin yapacağınız bina hemen buraya geliyor. Bu alanda ön ve arka olarak size bahçe payı kalıyor. Gerçekten çok güzel bir lokasyondayız. Çok güzel bir noktadayız. Akbük'ün tam kalbinde. Drone görüntülerinden de size Akbük'ün çehresini ve çizimini gerçekleştireceğiz. Burada da hemen yeni bitmiş bir binamız var.
Bu da gerçekten güzel olmuş. Burada 3+1 çıkıyor. Bodrum katını oda haline getiriyorsunuz. Bütün yapılan emsallerin hepsinde bodrum katı var. Ondan sonra 1 ve 2. katı çıkıyorsunuz. Teras kısmını kapattığınız takdirde 4+1'e çevirebiliyorsunuz. Burada herkes teras kısmını kapatmış. Arkamda görmüş olduğunuz evlerin örneği de var. Hemen sol tarafta yapılaşmanın yaklaşık %80'i burada tamamlanmış durumda. Ben de merkezden yer istiyorum diyorsanız bu arsayı değerlendirin derim ben size. Kendi inşaatınızı yaparsanız gerçekten ciddi bir kar elde edebilirsiniz. Fiyatından tekrar bahsedelim. Fiyatımız 3 milyondan cüzi pazarlıklı. Drone görüntülerini de ekleyeceğim. Akbük'ün doğasında, Akbük'ün kalbinde siz de bu yaşam alanını arıyorsanız bu arsayı değerlendirin. Alıcısına hayırlı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Mutlu pazarlar.